Herkese merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Evrenden mesajlar diyeceğiz bugün ve aynı zamanda yükselen benliğinizden mesajlar diyeceğiz. Bakalım sizlere hangi mesajları verecekler. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Aynı zamanda burç burç yaptığım için yükselen ve ay burçlarınıza da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. İki desteden de yedi tane kart seçeceğim arkadaşlar. Evet, haydi bakalım başlayalım. Evet, sevgili Kova burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Sevgili kovalar. Evet, şöyle. Evet, buradan aldık. Yüksek benliğinize soru da sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu e, durdurup sorularınızı sorabilirsiniz. Ben e, bu şekilde size zaten mesajları veriyorum. Dediğim gibi sorularınızı da <clears throat> buradan alabilirsiniz. Evet. Şimdi ikinci destemize geçtik. Evet, yüksek benliğimiz bakalım sizlere hangi mesajları veriyor, hangi nasihatları veriyor. En doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum sevgili kovalar için. Evet. Kartlarımızı oluşturduk. Şimdi de mesajlarımızı alalım. <clears throat> Evet, bakalım ne geliyor. Aa, ne güzel. İlk kartınızda değişim kartı çıktı. Çok güzel. Değişimler güzeldir çünkü her zaman arkadaşlar. Diyor ki değişim kartı, sizi bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerinizden vazgeçmeye hazır olun. Tabii değişim dönüşüm enerjilerinde muhakkak bir şeyler gitsin ki yeni enerjiler gelsin. Sizde de sanki böyle bir durum var arkadaşlar değişim kartıyla. Artık hayatınızın bu döneminde değişimler olabilir. İş hayatınızda, aşk hayatınızda, farklı platformlarda da olabilir arkadaşlar. Değişime açık olun. Olan olduğu gibi kabul edin. Akışta kalın sevgili arkadaşlarım. Çünkü artık bir şeylerin geride kalması gerekiyor ve sizin de artık yenilenmeniz gerekiyor demek, demek ki. E, aynı zamanda e, enerji e, enerjiyle alakalıdır e, değişim kartı, e, kelebek kartı. Hani kelebekler çok böyle uçar, e, çok böyle canlıdır ya. Siz de sanki o enerjilerde olacaksınız. Daha güzel, daha fresh, daha canlı enerjilerde olacaksınız sanki. Devam edelim. Evet, korkular. Korkular bizim handikaplarımız arkadaşlar. Ee, maalesef e, korkulara bazen yenik düşebiliyoruz. Aslında korkacak hiçbir şey yok. Her şey e, olması gerektiği gibi oluyor arkadaşlar. Burada diyor ki korkular kartıyla. Her şey ne kadar karanlık görünse de ışık sızacak, e, pardon ışık sızacak ara, bir aralık buluyor diyor. O yüzden cesur olun diyor ve bulunduğunuz durumdan çıkmanın yolunu keşfedin. Tabii korkular e, her yerde, her zaman bizi buluyor arkadaşlar. Ama aslında korkacak hiçbir şey yok. Çünkü e, her zaman sistem devrede arkadaşlar. Her şey olması e, gerektiği gibi. O yüzden böyle biraz korkularınız varsa o negatif enerjiden e, bir an önce çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Artık cesur olmak, artık e, pozitif e, enerjilerle karşılaşmak, o artık e, korkularınızı yenmek zamanı olsun. Evet. Devam edelim. Aa, çok güzel, güne bakan. Evet, mutluluk kartıyla geldi. Demek ki bu zaman diliminde güzel şeyler sizi bekliyor arkadaşlar. Hani korkular var ama burada güzel değişim dönüşüm enerjileri çıktı ve aynı zamanda mutluluk kartıyla e, güzel enerjiler de geliyor. Diyor ki pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor.
İyimser olun. Evet, her zaman iyimserlik iyidir arkadaşlar. Size doğru gelen daha pek çok iyilik var diyor. Yani bu, bununla bitmiyor diyor. Daha da mutlu olacaksınız diyor. Daha gelen daha o türlü türlü durumlar var, iyilikler var diyor. Evet, çekim. Bakalım ne diyor kartımız. Çekim yasasının etkisindesin diyor. İlahi mutluluğu deneyimleyin, ışıltınızı o sıcacık kozmik enerjiye bağlayın. Evet, meditasyon yoluyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi o kozmik duruma çekme zamanı. Evet. Tam da sanki şu anda o çekim yasasının etkisindesiniz arkadaşlar. O yüzden de o ilahi mutluluğu sanki deneyimliyorsunuz hayatınızda. Hani bir şeyler istediğiniz gibi oluyor. Özellikle spiritüel hayatınızda. <clears throat> Evet, biraz da sanki sevgili arkadaşlarım, sevgili kovalar, biraz karar aşamaları var sanki hayatınızda. Düşünceler var sanki. Bir şeyleri düşünüp artık bir karar vermenin zamanı mı bu zaman diliminde? Diyor ki, eğer vermeniz gereken karar gecikirse endişeler, ego, yanlış inançlar ve başkalarının düşünceleri ruhunuza sızar diyor arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edin diyor. Ee, kendin seç diyor ne yapacaksan diyor. O kararlarını kendin al diyor. Böyle bir karar aşaması varsa bu zaman diliminde hayatınızda sevgili canlar. Evet. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Hepimizin isteği bolluk ve bereket ve güzel bir hazine kartı sevgili canlar. Evet. Külçe külçe altınlar. Çok güzel. Umarım her birinize yansır sevgili kovalar. Evet, hazine kartı diyor ki, beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman diyor arkadaşlar. Hani o bolluğunuz, bereketiniz artacak belki, belki terfi edeceksiniz, belki liderlik koltuğuna oturacaksınız. Parasal anlamda güzel, güçlü enerjiler sizi bekliyor. Bir miras olabilir aynı zamanda, neden olmasın? Evet, bolluk, bereket. Tabii herkes istiyor arkadaşlar. Evet, nostalji dedi. Biraz böyle geriye mi döndünüz? Çocukluk anılarınız olabilir, eski arkadaşlarınız olabilir, onları yad etmek olabilir.
Eski partner olabilir. Evet, sanki böyle geçmişte kalan, hani ileriye bakmıyor çünkü geriye bakıyor kişi. O yüzden diyor ki iyileşmek ve geçmişi bırakmak için zaman ayırın. Böylece hayatınızdaki bu yeni aşamayı kucaklayabilir ve ileriye doğru atılım atabilirsiniz. Tabii retroda kalırsanız bir şey olmuyor. Yani ileriye doğru gidemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden biraz bir şeyleri geride bırak diyor. Artık yeniliklere açıl diyor. Evet. Burada da bir yeni enerji, yenilenme vardı biliyorsunuz değişim dönüşümle. Şimdi üst kartlar bitti ve alta geçiyoruz yüksek benliğimizden. Haydi bakalım başlayalım. Dediğim gibi buraya sorular da sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurup ben şimdi başlıyorum. Evet, akışta gidiyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Sevgili canlar, yüksek benliğiniz bakalım ne veriyor size, ne istiyor sizden. Hayatında hiçbir şey eksik değil diyor arkadaşlar. Siz eksik olduğunu mu düşünüyorsunuz bazı şeylerin hayatınızda acaba? Ama her şey olması gerektiği gibi diyor. Hani böyle bir sıkıntınız varsa hiçbir şey eksik değil diyor. Buna rağmen eksik mi hissediyorsunuz sevgili canlar? Evet, devam edelim bakalım. Şöyle göstereyim görselini. Diyor ki hayal kırıklığına rağmen tüm hayallerini gerçekleştirme yolundasınız diyor. Hani aslında hayal kırıklığına uğraş, uğrayabilirsiniz ama vazgeçme diyor burada. Hani böyle bir durumun içerisindeyseniz, hani bir şeyleri yapıyorsunuz olmuyor ya da ne bileyim aksilikler çıkıyorsa hayatınızda lütfen pes etme diyor burada. Evet. Çünkü hayallerini gerçekleştirme yolundasın zaten diyor ve bu olacak diyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şöyle bir dağ gibi bir şey var. Dağlar var bakın. Diyor ki beklediğin işaret bu diyor. Hani bir şey bekliyorsanız, bir şeyler olsa da hani şöyle yapsam diyorsanız o işaretler, o beklediğiniz işaretler sevgili canlar sanki gelecek. Evet. Hani belki bir uzun yoldan gelecek, belki biraz aksayacak ama gelecek arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Şöyle göstereyim.
Evet, burada bir gurur duyacağın bir sen yaratıyorsun diyor arkadaşlar. Hani bir şeyleri çok iyi yapacaksınız hayatınızda sanki. Evet. Ve bununla da gurur duyulacak bir seviyeye geleceksiniz. Evet, hem kendinizden, hani hem kendiniz için gurur duyacaksınız kendinizle, hem de başkaları da sanki sizinle gurur duyacak arkadaşlar. Yani iyi işler, iyi durumlar çıkaracağınız bir zaman dilimi gibi gözüküyor. Evet, gurur duyacağın bir sen yaratıyorsun diyor. Umarım öyle de olur. Oo, bu kart çok çıktı arkadaşlar. Evet. Sahte umutlara dikkat edin arkadaşlar. Bakın birçok açılımda bu kart çıktı. Demek ki burada sahtelikler var, sıkıntılar var. Böyle tekin olmayan insanlar var aranızda. Bunlara dikkat edin. Hayat tacirleri diyorlar ya, hani sahte durumları temsil ediyor. Bunlara lütfen dikkat edin, prim vermeyin arkadaşlar. Karanlık bir yanı var bakın bu kişinin buradaki. O karanlık kişilerden uzaklaşmak gerekiyor sanki. Evet, şöyle göstereyim. Ve diyor ki, hayatınla ilgili büyük bir değişim bekleniyor diyor arkadaşlar. Tabii hep değişim şu anda çok ön planda. Birçok kişinin hayatı değişiyor. Hepimizin hayatı değişiyor. Çünkü bir uyanış var arkadaşlar. Değişim, dönüşüm enerjileri had safhada. O yüzden e, hayatınızla ilgili gerçekten radikal, rasyonel e, durumlar olabilir hayatınızda. O değişimler sanki yanı başınızda arkadaşlar. Evet. Yeni değişimler sizi bekler. Devam ediyorum. Oo, en son kartımız. Şöyle göstereyim canlar. Bir kişi sigara içiyor. Evet. Diyor ki, kötü alışkanlıklar seni yavaşlatıyor. Ve aynı zamanda tabii size zarar veriyor arkadaşlar bunlar. İçkiydi, sigaraydı. Ee, böyle kötü şeyler kullanıyorlar çocuklar bazen, bilmiyorum adlarını falan ama böyle bir e, durumun içerisinde misiniz? Kötü alışkanlıklardan sanki biraz eteğinizi çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani çok zarar verici durumlar. Özellikle çocuklar için. Ee, tabii büyükler de bunu yapabiliyor. Ee, o yüzden o kötü alışkanlıklarınızdan özgürleşin arkadaşlar. Hiç iyi bir şey değil.
Ama tabii ki e, sizin kararınız her şey. Özgür irade yasası var çünkü. Evet arkadaşlar, umarım böyle bir şey varsa da bir an önce kurtulursunuz arkadaşlar. Evet, bununla dikkat çekmiş, yani bunu yapma diyor. Sana zarar veriyor diyor. Evet, kartlarımız bitti. Şimdi eril ve dişil. Bakalım ne söyleyecek? Eril enerji, dişil enerji. Erille başlayalım. Şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi eril. Hani karşısındaki hazır ve istiyor gibi ama eril enerji şu anda tutuk enerjilerde. Yani şu an olmaz diyor. Dişiller ne diyor? Seni üzmekten korkuyorum diyor. Demek ki sıkıntılı bir süreç var. Yani seni üzebilirim bu zaman diliminde diyor. O yüzden korkuyorum diyen de bir dişil enerji var. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.